Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun inşallah. Hepiniz iyisinizdir umarım. Ah, kış başlangıcında ve özellikle yoğun yaşadığımız şu iki senelik pandemi sürecinde artık bir şeyler bir şeylerin yerini aldı. Bundan bahsetmek istiyorum. Yani eskiden bizler hasta olurduk, e, grip olurduk. E, hatta bir arkadaşımız böyle bizi aradığında, ay inanılmaz grip oldum, çok ağır geçiriyorum. İşte bir haftadır e, yatak döşek yatıyorum, dinlenmem lazım. Ancak e, bugünlerde toparlamaya başladım falan diye anlatırdık. Ve bu o kadar normal karşılanırdı ki hatta biz çok hasta olduğumuzda evimize gelip e, çorba yapan komşumuz, eşimiz, dostumuz, akrabamız olurdu. Ama şimdi kimse grip olmuyor. Yani ben grip oldum diyen birini duymuyorum şu anda. Ve günde ortalama üç yüz kişiyle muhatap oluyorum. Ortalama üç yüz yeni kişi bana yazıyor Instagram'da ve sorular soruyor. Ve bunların yüzde doksanı ben test yaptırdım, testim pozitif çıktı diyor. Yani artık grip diye bir şey yok insanların kafasında. Grip diye bir olay yok oldu. Hastalık yok oldu. Eğer sizde e, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, öksürük, e, halsizlik, şiddetli kas ağrısı falan varsa siz kesin virüs kapmışsınız demektir. Yani literatüre göre şu anda, şu günümüzde, şu durumda siz tamamsınız. Sizin artık kapınızı çalan olmaz, zilinize basan olmaz. Siz karantinadasınız. Siz grip diye bir şeyi unuttuk biz. Ya kimse bana grip oldum demiyor. Vallahi ben bu hafta grip oldum. Yani ciddi bir grip oldum. Aa Sevkul sen de mi grip oldun? O kadar ürünlerin var. O kadar şeylerin var. Nasıl da grip oldun? Nasıl da hasta oldun? Ben dört yıl sonra dört yıl, dört yıl boyunca hiç hasta olmamış olan ben hastalığıma bir yandan sevindim. Grip oldum ve şu anda da hala etkileri var üzerimde. Elhamdülillah çok iyiyim. Performans düşüklüğü yaşamıyorum şu anda ama gerçekten üç gün yatak döşek grip oldum. Ben bunu başka bir hastalık ismiyle adlandırmadım. Gidip bir test yaptırmadım. Gidip ya test yaptırsam ne olacak? Bana pozitifsin deseler ne olacak? Negatifsin deseler ne olacak? Ben Kendimi güçlendirmeyi, bağışıklığımı güçlendirmeyi hedefliyorum böyle zamanlarda. Hatta grip olduğunuza, hasta olduğunuza bazen sevinmelisiniz. <coughs> Bakın, konuşurken bile gıcık geliyor boğazıma. <coughs> Yani ben hasta oldum ya. Hastalığımın sebepleri var. Ben yorgun düştüm. Ben kendimi ihmal ettim. Mevsim değişikliği, havalar soğudu. Üstümü başımı geçiştiremedim. Yani mevsim geçişine denk getiremedim durumu. Ondan sonra moralim bozuldu. Bağışıklığım kendine gelmeye başladı. Yani bağışıklığımın hala çalıştığının ifadesidir bu rahatsızlığım. Ben hasta oluyorum ki demek ki hala bağışıklığım çalışıyor. Hasta olmanız sizin içinizde hala bir savaş verecek olan olumlu bir bağışıklık sisteminizin olduğunu gösterir. Ya hiç hasta olmamak normal bir şey değil ki. Hepimiz hasta olabiliriz ama hastalıklarımızı normal, doğal, e, tab- yani tayyip yöntemlerle, temiz içerikli yöntemlerle bağışıklığımızı kuvvetlendirerek geçirmek hasarsız bir şekilde. İçeriye daha fazla e, toksin yükü vermeden, içeriye daha fazla kimyasal yükü vermeden, temiz yollarla, temiz içeriklerle e, bu dönemi geçirebilmek. Arkadaşlar, bu videonun konusu böyle bir hastalık yok, aslında siz grip oldunuz değil. Grip olmaya kendinize hak görün. Grip diye bir hastalık da vardı. Nezle diye bir hastalık da vardı. Arkadaşlar, hanginiz gerçekten ciddi bir grip atlattığınızda tat ve kokularda kayıp yaşamadınız? Ya insan hasta olduğunda adı üstünde, ya çok hastayım, ağzımın tadı yok. Çok hastayım, iştahım kaçtı. Hiç en sevdiğim yiyeceği bile severek yiyemiyorum demediniz mi? Yani tat gitti, koku gitti. Eyvahlar olsun, bitti. İşte e, şöyle oldum, böyle oldum. Ya hastasınız. Üst yolunum, <laughs> üst yolunum diyorum. <laughs> Yoldular kafamızı da. Üst solunum yolu rahatsızlıkları diye bir şey var. Mevsim değişiyor, kış geliyor, havalar soğuyor. Üstünüzün başınızın kıyafetlerinizi de e, bakın e, ünlü şeyimi giymişim üzerime. Demek ki mevsim değişmiş, havalar soğumaya başlamış. Bu benim ünlü polarım. Bununla <laughs> yani insanlar beni bununla tanıyorlar.
Kendinize grip olmaya da izin verin. Hemen aklınıza kötü şeyler getirmeyin. Hemen başka şeyler getirmeyin. Evinizde gerçekten doğal yollarla iyileşmenin yollarını arayın. Soğandır, sarımsaktır, bunları fazlaca tüketin bu dönemde. Polenli bal, arı sütü, polen, propolis, bal karışımı macunlarımız var. Bunlardan takviyeler yaparak. Mesela ben sürekli Instagram'da paylaşımını yaptığım bir ürün. Pro Spray zaten ahı gidip vahı kaldı. Kapağı mapağı açıp kapamaktan perişan oldu benimkinin. Yani bu dönemin ciddi bir kurtarıcısı benim için Pro Spray'di. Pro Spray'siz bir hayat düşünemiyorum. Eskiden ben burnum e, tıkandığı zaman bu Iliadin gibi e, burun spreyleri var. Onlardan sıkmadan kesinlikle açılmazdı. Onları da üç günden fazla sıktığın zaman tam tersi etki edip burun kanallarını genişletiyor, damarları genişletiyor ve e, daha çok tıkanıklığa sebep oluyor. Bu e, çaresizlik içerisinde çılgınca dönüp duran bir e, burun tıkanıklığı, astım, bronşit, burun tıkanıklığı, horlama, ağzını açarak uyuma, alerjik rinit, sürekli hapşurma, sürekli işte polen alerjisi, hapşurmaktan duramama, yine burun tıkanıklığı, yine akıntılar falan filan, tek bir ürün. Yani Pro Spray'i hayatıma geçirdikten sonra inanılmaz bir rahatlama yaşadım. Ben Pro Spray'siz iyileşemezdim herhalde. Gerçekten benim için vazgeçilmez bir ürün bu. Bunu örnek verdim. Yani bir udi hindi yağı var ki doğal antibiyotik. Alternatif tıpta literatürlere bakarsanız udi hindi, udi hindi bitkisi ve udi hindi yağı vücuttaki cerrah olarak geçiyor. Ya bu kelime çok ciddi bir kelime. Vücuttaki cerrah, doğal antibiyotik. Yani ben bu hastalığımda bir şişe tek başıma udi hindi yağı bitirdim ve çocuklara da hemen benden bulaşmasın, tıksırıyorum, hapşuruyorum vesaire, onlar da rahatsızlanmasın diye hasta olmadıkları halde koruyucu amaçlı udi hindi yağı içirdim. Kozalak yağı öksürüğe birebir gibi, hiç boğazım ağrımadı. Şu anda sadece e, konuşurken gıcık yapıyor. İnanın hiç boğazım ağrımadı. Öksürük geldiği zaman o öksürük balgam atma öksürüğü, affedersiniz. Yani bunları çok normal karşılıyorum. Benim de bir vücudum var. Benim de bir metabolizmam var. Elbette ki mevsim geçişlerinde falan hasta olabilirim. Grip oldum ya. Bunu unutmayın. Böyle bir hastalık vardı. Grip olmak, nezle olmak sizin de hakkınız ya.
Yani bunu hemen kendinize e, haksızlık edip kendinizi perişan etmeyin. Böyle bu kadar mesela atom sirke, yukarıdaki bir şişede atom sirke bitirdim. Suyumun içerisine atom sirke katmadığım suyu içmedim yani. Mineral Plus su damlası, hücreleri canlandıran, e, suyu canlandıran, vücudumun ihtiyacı olan mineralleri barındıran Mineral Plus su damlası sık suyun içerisine atom sirkeyi sık su, yemin ediyorum nefes aldığımı hissettim. Vücut ağrıları elbette oluyor. Kaslarınız geriliyor, kaslarınız ağrıyor. Hastasınız ya, dökülüyorum demediniz mi hiç? Etlerim dökülüyor hastalıkta, her yanım ağrıyor demediniz mi ya? Birden böyle bir hastalık çıktı başka bir isimle. Bu insanlar tarafından inanılmaz korkunç bir şey gibi lanse edildi. Medya tarafından, medya tarafından insanlara böyle bir lanse edildi ve biz başka türlü bir hastalığı unuttuk. Mevsim geçişlerinde okullar açıldı, çocuklarınız bir sürü insanın içine girip çıkmaya başladılar. Bir sürü insanda bakteri, virüs bilmem ne bir sürü rahatsızlık olabilir. Çocukların bağışıklığı düşebilir. Çocuklar insanlarla iç içe olduğu için onlardan geçebilir. Mevsim değişikliklerinden geçebilir. Burada yapmanız gereken şey doğal ürünlerle çocuklarınızın ve kendinizin bağışıklığını korumak, sirkesiz ev barındırmamak, gül suyu, gül suyu inanılmaz frekansı yüksek, kendinizi, kendiniz, sizi kendinize getirecek bir ürün. Direkt frekansınızı yükseltiyor. Yani baş ağrınıza suyun içerisine sıkın, yüzünüze fıs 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 sıkın, kafanıza saçınıza sıkın. Her yerde kullanabileceğiniz bu tarz ürünleri elinizin altında bulundurun ki hasta olduğunuzda eliniz ayağınız birbirine girmesin. Bir de e, ben Mumiyo kullandım. Buradan da hemen göstereceğim size. Mumiyo tabletlerinden kullandım. Bunlar da yine kas ağrılarına e, o kadar o kadar çok şifası var ki Mumiyo'nun. Mumiyo da bana çok iyi geldi. Vücuttaki e, şeyleri, nedir onun adı? İltihapları kurutuyor. Vücuttaki iltihapları kurutuyor. Kemik güçlendirici, kırık kemiklere falan filan çok iyi geliyor. Yani bunları tek tek anlatmak lazım. Ayrı ayrı. Bu bir ürün tanıtım videosu değildi. Bu size gerçekten Ee, doğal çareleriniz var. Kendinize zaman tanıyın hasta olduğunuz zaman. Çocuklarınıza önden bağışıklık güçlendirici takviyeler kullanın. Doğal içeriği temiz ürünler bulun. Hasta olduğunuz zaman da paniklemeyin. Ee, hemen gidip test yaptırmak zorunda değilsiniz. Kendinize zaman, zaman tanıyın ve güvendiğiniz, bildiğiniz insanlardan, e, ürünlerden destek alarak bu işi hasarsız bir şekilde vücudunuza ekstradan toksin yükü almadan atlatın deme videosu. Gerçekten biraz okumak, biraz araştırmak, biraz niyetine girmek. Ben temiz bir şekilde iyileşeceğim. Vücudum hala bağışıklığım çalışıyor, bağışıklık sistemim çalışıyor. Ben gayet sağlıklı bir insanım ve zaman zaman hasta olmaya hakkım var ve bunu en iyi şekilde atlatacağım diyeceksiniz. Bol sıvı tüketeceksiniz, canlı su içeceksiniz. Toksinlerden vücudunuzu ayı, arındırmak için düzenli hacamatlarınızı yaptıracaksınız. Bunları ihmal etmeyeceksiniz. Deri üstünden de sürdüğünüz kreme kadar doğal, kimyasalsız ürünler kullanırsanız e, göreceksiniz ki zaman içerisinde hastalanma sıklığınız çok uzuyor. Yani sık sık hastalanmak yerine çok daha ım, uzun vadede hastalanıyorsunuz ve çok daha kısa sürede atlatıyorsunuz. Neden? Vücut daha dirençli, daha kuvvetli. Çocuğunuza bakıyorsunuz, koca bir kış hiç hasta olmamış. Probal diye bir ürünüm var ki mesela şuradan göstereyim. Yani şu Probal'ı minicik bir e, minicik bir fıçıcık, mucize bir fıçıcık. Şu Probal'ı kullanıp da e, sık sık hasta olan çocuk görmedim. O kadar söyleyeyim size. Zayıf, iştahsız, sık sık hasta olan, e, zırt pırt hastanelik olan çocuklara birebir arı sütü, e, bal polen, propolis karışımı küçücük bir fıçıcık ama içinde hazine deposu. Yani okula giden çocuklarınız için bunlar kesinlikle paha biçilemez değerli ürünler. Evinizi elinizin altında bulundurun. Biz çok iyiyiz elhamdülillah. Evet, SEVKUL olarak ben hasta oldum. Bunun bir sürü sebebi vardı. Çok yoruldum dediğim gibi. E, moralimin bozulduğu bir günde hasta oldum. Fark ettim. Tam atlatıyorum derken yine çok kötü bir gün geçirdim ve tekrardan bağışıklığım düştü.
Ve bir hafta boyunca uzadı. Şu anda çok iyiyim. Sesimde hafif bir değişim var. Ee, nefesim gayet iyi. Boğazım hiç ağrımıyor. Vücudum hiç ağrımıyor. Burnum hiç tıkalı değil. Elhamdülillah. Ama bütün bunları yaşadım. Üç gün boyunca evet sen ağır bir grip oldun dedim. Evimden zaten çıkmadım. İnsanlarla e, iletişime geçmedim ve bu şekilde atlattım. Siz de atlatabilirsiniz. Instagram'dan beni takip ederseniz çok daha e, fazlaca paylaşımları görüp okuyup bilgilenebilirsiniz. Buraya da abone olun. Birlikte e, yeni yeni şeyler paylaşalım, sohbet edelim, konuşalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum.